Evet takipçilerim, Sümela'ya hoş geldiniz. Bakın görüyor musunuz? Tarihi eserimiz Sümela, Maçka. Trabzon Maçka'da Sümela. Hepiniz biliyorsunuz da bilmeyeniniz de belki vardır. Böyle ben de ilk defa geliyorum buraya. Harika yapmışlar, restore etmişler buraları. Çok güzel olmuş. Böyle işte böyle gidiyoruz. Böyle ormantik ormantik. Burada bakın. Baca borusu ben diyorum artık neyse. Buradan böyle, evet. Böyle ormantik. Şuradan aşağı. Çıkış orası. Tünel gibi. Evet. Burası böyle küçük bir yer. Burası buradan yukarıya çıkılıyor. Yukarıya çıkılıyor demek. Neyse çıkmayalım. Şu an içerisine giriliyor. Öyle. Burası da.